Peki bizde faiz arttırım, indirim şeyleri yine pas mı geçecek? Yani geçici ara mı, zorunlu ara mı oldu? Oralarda bir şey olacak mı?
<laughs>
Ama anladığım kadarıyla bizde biraz hani o dolar ne olur sorusunun şeyi cevabı biraz daha böyle stabil, belki bir ileri iki geri filan böyle bir şekilde gidecek gibi gözüküyor.
Evet ya bence bakanın açıkladığı işte faizi, yani tarihi bir açıklamadır o bu arada. Bunu not düşelim. Yani
Ha, politik faizi önemsizleştirdik mi? Politika faizi.
beni dumura uğratan bir açıklamadır. Yani düşünebiliyor musun Bahar? Yani bir Merkez Bankası için elinde birçok, yani Merkez Bankası hep şunu söyler. Elimizde gerekli silahlar var. Biz gerektiği zaman müdahale ederiz. Her şeyi yaparız filan. Böyle insanlara böyle bir güçlü hava yaratırlar, tamam mı? Bu söyledikleri silahlar dediği şey var ya, en önemli silah da faizdir. Birincil yani. Faizi yukarı çektiğin zaman enflasyonu düşürürsün, piyasayı bozarsın, neyse ne yapmak istiyorsan. Faizi düşürdüğün zaman dövizi fırlatırsın filan. Yani bu senin elindedir. Sen bunu en yetkili ağızlar eğer biz o politika faizini önemsizleştirdik diyorsa, yani kardeşim en önemli silahını sen niye plastiğe çeviriyorsun? Yani neden? Ya böyle bir şeyi aklım almıyor. Bunlar çok politik yaklaşımlar tabii. Yani ben bunu samimiyetle söylediğini düşünmüyorum. Politik olduğunu düşünüyorum. Mantıken elindeki en önemli silahı sen asla rafa kaldırmazsın. Dolayısıyla bir noktada şu söyleme evrilebilir tekrar. Ya dış güçler çok karıştı. Biz tekrar elimizdeki faiz silahını devreye sokmak durumundayız. Faizler uzun vadede yine düşecek ama kısa vadede yükseltiyoruz. Yani bu söylem gelebilir. Bu belki arka kapılardan falan yapılabilir. Ama ben dövizi kontrol etmek için artık ne pahasına olursa olsun önümüzdeki dönemde faiz silahına da yukarı yönlü başvurabileceklerini düşünüyorum. Yani kısa vadede değil belki ama ihtiyaçları olduğu anda rahat rahat çekecekler o silahı.
Hımm, anladım. Peki. Yani valla parlak bir şey de duymayı bekliyorum ama bizdeki enflasyon
<laughs> Çok kötümser değilim ama bak ekonomi çok bozulacak şöyle bir şeyler.
Allah'tan. <chuckles> Ya, şey var, şimdi peki asıl mesele bu hem enflasyonla hem de doların, daha 18'lere çıktığı yerde bir sürü, sektör, kişi, ev sahipleri, işte, hem satış için hem de kiralama için, işte, araba fiyatları hep buralardan fiyatlandı, değil mi?
Evet şimdi
Ya, bu fiyatlarda bir düşüş olacak mı? Özellikle ev ve araba fiyatlarında sence?
evet. Şimdi o konu çok aslında karışık çünkü çok faktör var tabii. Yani sadece bir kur ve işte enflasyon faktörü değil ama şimdi Fiyatı her zaman aslında alıcı belirler. Yani bir ürünü satmak istiyorsanız siz bir fiyata koyarsınız. Yazarsınız işte web sitesinin bir tanesine. Yazarsınız bu fiyattan satmak istiyorum. Abi o fiyattan alıcı varsa satarsınız. Ama yoksa satamazsınız. <laughs> İşin belli. Şimdi o fiyattan alıcı gelmesi ne demek? Vatandaşın belli bir kesimin bir alım gücü olması lazım. Şimdi yurt dışından gelip de belli bir kesimin onu konu dışı bırakıyorum. Onlar önemli. Onlara satabiliyorsan tutturabildiğin fiyata satarsın. Tabii buna bir şey demiyorum. Ama ortalama alıcı onlar değil.
Zaten kiralar o şekilde oluyor şu anda. Yabancılara daha çok yani ve çok ciddi şeyler var ya, fahiş farklılıklar var.
Evet.
Yani sen evi bir sene önce kiralamışsan, uyduruyorum 5.000 lira veriyorsan bugün kiraladığını 10.000 liraya veriyor veya 12.000 liraya veriyor.
Evet. İşte çok astronomik. Yani şimdi bu tabii alım gücü belirleyeceği için bir noktada bu kırılmaya başlayacak.
Çok.
Neden? Çünkü ev fiyatları da araba fiyatları da şöyle oldu. Her gün dolar yukarı gittikçe Eylül ayında dolar 8.30'du Eylül başında. Aralığın 20'sinde 18 liraydı. Şimdi her gün yükselen bir dolar karşısında sen ev satıyorsan her gün dolara göre bakıyorsun, ha dolar yüksel diyorsun, yükseltiyorsun fiyatı. Ama dolar düştüğü zaman fiyatı düşürüyor musun? <laughs> Yani şimdi ortalama satıcı bunu yapmaz. Yani neyse biraz bakalım bakalım filan der, bekler. Şimdi eğer ben o açıdan o fiyatlandığı zaman Aralık ayında fiyatlanmış evlerin, arabaların o fiyatlardan satılamayacağını düşünüyorum. Ortalamasının yani. Dolayısıyla bu fiyatlarda ister istemez bazı kırılmalar olacak TL bazında. Çünkü alıcı zaten parasını dolara hapsetti. Yani dövizde hapsoldu. Onu alabilecek adam ya dövizde hapsoldu ya da şimdi TL'de ama bekliyor ki fiyatlar düşsün. Sen fiyatı düşürmezsen almayacak pahalı diye ürünü. Dolayısıyla ya o ev araba satanlar birazcık fiyat kıracaklar ve talep artacak. Ya da Türkiye tekrar hiperenflasyonist şeye evrilmesini bekleyecek. Bu da ne zaman olacak? En az 3-4 ay daha bekleyecek onu. Çünkü ne söylüyoruz? Birkaç ay daha kontrol edebilirler dövizi. Dövizi burada kontrol ederse satıcının sabrına bağlı. Yani satıcı ben bu fiyattan satarım abi illa derse tamam 6 ay beklerse o fiyattan satabilir. Ama 6 ay oradan gelir elde etmemiş olacak. Çünkü alıcı doların tekrar 18'e 20'ye gelmesini bekleyecek ki dövizini bozsun, o eve alsın. Yani burada fiyatlarda geçici de olsa bazı kırılmalar olacak. Yani evim var ben satmak zorunda değil diyorsanız satmayın zaten, onu bir şey diyemem. Ama satmak için biraz fiyat kırmak zorunda kalacaklar. Çünkü para arzında böyle çok hızlı bir artış olmayacak. Ha, bir seçim kararı olur. Tekrar az önce söylediğim gibi biraz arzı arttırırlarsa KGF'lerle ucuz krediler dağıtma işi ki bekliyorum ama onun da ilk etkisi hemen olmaz. Biraz zamana yayılır. 3 aylık falan bir vadede. Yani önümüzdeki birkaç ayda ev ve araba fiyatlarında biraz göreceli olarak gerileme olasılığı daha fazla.
Ama uzun vadede tabii ki bunlar enflasyonist çağda düşmez. Yani nominal olarak konuşuyoruz. Yani TL bazında konuşuyoruz. Ama uzun vadede ya ben ev alacağım diyen için soru soruyorsa beklesin biraz. Yani şuna baksın. Çok basit bir matematik var.
Neyi beklesin mesela mart'ı mı beklesin, şubat'ı mı, şeyi nisan'ı mı tahmin var mı böyle bir şey?
Şunu bekleyecek. Basit bir matematik var. 8.30'da Eylül'de yani gidecek araştırması yapacak. Almak istediği evin Eylül başındaki fiyatına baksın.
Hımm.
Eylül başındaki fiyatı kaçtı? 8.30 dolar oldu şimdi 13.40 mı dolar? Yani burada 5 liralık işte %55, %60 bir artış var.
Evet.
O ev %55-60'ın üzerinde arttırıldıysa bence asla almasın. Yani atıyorum %40'ların altında bir fiyat artmışsa bence bu evde fahiş bir fiyat artışı yok.
Hımm.
Yani alırsa büyük bir zarar etmeyecek kısa vadede yani.
Hımm. Anladım. Yani ev 1.000.000'sa diyelim, hani, düz hesap gidip, 1.000.000 bir evse, yani bu en fazla 1.400 mü?
Ya mesela şimdi o fiyatları artmışsa gidip de uçmadıysa ya bir defa ihtiyacı varsa zaten alsın yani. <laughs> Onu bir şey demiyorum. Ev ihtiyacı olan adam alsın evine otursun ya. Ona bir şey demiyorum. Ama hani ben bu evi para kazanmak için yatırım amaçlı alıyorum. Hani bunda hemen 6 ay sonra bir yıl sonra satmam gerekebilir falan diyorsa o zaman dikkatli davranacak. Yüksek fiyatlardan almayacak. Yani kazanabilmek için biraz iyi bir deal, iyi bir fırsat yakalaması lazım. O zaman söylediğim gibi en azından dolar bazında o kadar hızlı yükselmemiş bir ev yakalaması lazım. Yani o fiyatların arttırdığı %50'nin altında bir artış kaydettiyse göreceli olarak bu ev bence olası alım yeridir.
Hımm.
Hele az artmışsa yani tabii çok başka faktörler de var. Yani lokasyon bundan onları söylemiyorum. Onlar benim uzmanlık alanım değil ama basit matematiği ancak böyle yapabiliriz. Çünkü o aralıkta kurun enflasyona geçişkenliği etkisi zaten böyle paralel gider. Biraz geriden gider ama vurur. Dolayısıyla enflasyon zaten geriden gelerek yüklendiği için şu anda o ev fiyatı da belki düşmeyecek ama 3 ay beklediği zaman belki de aynı fiyattan alma fırsatı olacak en azından.